Kitap, dergi, makale ya da uzun bir sosyal medya postunu okurken okuduklarını anlamakta zorlandığın oluyor mu? Ya da okuyorsun ama okudukların aklında kalmıyor mu? Muhtemelen okumak ve öğrenmek için etkili stratejiler kullanmıyor olabilirsin. Bugün sana bu stratejilerden biri olan soruların gücünden bahsedecek, etkili okuman, okuduklarını daha iyi anlayabilmen ve okuduklarının aklında daha çok kalması için soruların gücünden nasıl faydalanacağını anlatacağım. Soruların gücünü kullanmak kesinlikle daha etkili ve verimli okumanı sağlayacak. O halde devam etmeden önce soruların şunlar olsun. Öğrenme sürecine sorularla başlamanın önemi nedir? Soruların gücünü kullanarak okuduklarımı daha iyi anlamam ve daha çok hatırlamam mümkün mü? Bir kitabı ya da makaleyi okumadan önce kendime nasıl sorular çıkarabilirim? Soruların hazırsa, sen hazırsan hadi başlayalım. Soru yoksa cevap da yok. Okuduklarını daha iyi anlamak ya da okuduklarının daha fazla aklında kalmasını istiyorsan önce cevap aradığın sorular olmalı. Soruları zihnindeki askılar ya da çengellere benzetebiliriz. Okumaya başlamadan sorular hazırlarsan okudukların havada kalmaz ve kendine tutunacak yerler bulur. Yani okuduklarını daha kolay kavramanın yanında daha çok aklında tutarsın. İster kitap oku, ister kısa bir makale, ister bir sosyal medya postu. Her ne okuyorsan önce o okuyacağın şey ile ilgili kendine sorular çıkar. Sonra okuma yaparken bu soruların cevaplarını bulmaya çalış. Belli sorulara cevap bulmak için okursan hem okuduklarına daha fazla odaklanmış olursun hem de okudukların daha fazla aklında kalır. Peki okumana başlamadan önce sorular çıkarmayı nasıl yapacaksın? Nasıl yürüyecek bu süreç? Öncelikle şunu söylemeliyim ki kitap okumaya başlamadan önce kitap ile ilgili soru çıkarmaya çalışmayı zaman kaybı olarak görmemelisin. Çünkü soru çıkarmak için harcayacağın belki 10-15 dakikadan çok daha fazlasını okuma esnasında kazanacaksın. Çünkü belli sorulara cevap arayarak okumak, okuma ve anlama hızını da arttırır. Peki soruları nasıl çıkaracaksın? Nasıl oluşturacaksın? İki tür soru çıkarabilirsin. Birincisi genel sorular. İkincisi doğrudan kitapla, kitabın içeriğiyle anlatılan konuyla alakalı sorular. Önce genel sorularla başlayalım. Nedir bu genel sorular? Ben size 7 tane örnek anlatacağım şimdi. 1. Okumanın amacı ne?
Her ne yapıyorsanız amacı netleştirmek çok önemli. Eğer okumaktan bahsediyorsak bu daha da önemli. Bir amacın varsa hem okuma hızın hem okuduklarını anlama seviyen hem de okuduklarından aklında kalanlar artar. 2. Okuduğum şey ne hakkında? Bu sana basit, hatta saçma gelebilir. Zaten kitabın adı, başlığı, o kitabı alma amacın falan netse okuduğun kitabın ne hakkında olduğunu bilirsin, öyle değil mi? Basit görünebilir ama kesinlikle saçma değil. Her ne okuyacaksan okuma sürecine başlamadan önce bunu bir kez daha sor kendine. Bu kitap ne hakkında? Sonra da cevapla. Hatta hem soruyu hem cevabını bir yere yaz. Kitap bittikten sonra tekrar bu soruya bak ve kitabın gerçekten başlamadan yazdığın şey hakkında olup olmadığını kontrol et. Sadece bunu yaptığında bile üzerinden zaman geçse de kitaba dair çok şey hatırladığını göreceksin. 3. Bu konudaki eski bilgilerim neler? Okuyacağın konu hakkında neler bildiğin üzerine düşünürsen zihnin o konuya daha hazır hale gelecektir. Üstelik okurken konuyu daha iyi anlayacaksın. Çünkü yeni öğrendiklerin eski öğrendiklerine bir bağlam içinde anlam kazanacak. Bu elbette akılda kalıcılığı garanti etmez. Ama eski bilgilerle bağlam oluşturan yeni bilgiler daha kolay kavranır. 4. Bu okuduğum şeyin ana fikri nedir? Ana fikri bulmak konusunda çok detaylı bir konu bu ve bu konuyu öğrenme öğrenme eğitimim olan Bir Ömür Öğrenme'de farklı stratejilerle anlatıyorum. Burada özetleyecek olursam ana fikri bulmaya çalışırsan okuma sürecini biraz daha oyunlaştırmış olursun. Aynı zamanda ana fikri bulduğunda bir kar topu gibi diğer öğrenmeleri o ana fikre bağlayabilirsin. Bu da bütün bilgilerin, örneklerin, uygulamaların birbiriyle ilişkisini kurmanı, böylece hem daha iyi öğrenmeni hem de daha fazla akılda tutmanı sağlar. 5. Bu okuduğum şey benim nerede, ne zaman işime yarar? Bunu hem okumaya başlamadan önce hem de okuma esnasında sık sık sormalısın. Hatırlarsan en başta okuma amacını netleştir demiştik. Burada okuma amacını biraz daha detaylandırıyoruz aslında. Örneğin bir roman okurken amacın sadece keyifli zaman geçirmek olabilir. Ama okuduğun romanın konusu bir sunumda işine yarayabilir. Bir sohbette işine yarayabilir. Kitap hakkında yazı yazabilirsin. Yani amacın sadece keyifli zaman geçirmekken okudukların başka başka işlere yarayabilir. 6. Bu okuduğum şey benden başka kimin ne işine yarar?
Bir sonraki sorum okuduklarımı kime anlatabilirim olacak. Oraya gelmeden önce bu okuduğum şey benden başka kimin işine yarar sorusuyla amacımız birine anlatmak ya da anlatmayı bir öğrenme yöntemi olarak kullanmak değil de daha çok okumaya başlamadan önce ya da okuma esnasında bu bilgi kimin ne işe yarar diye okumaktır. Mesela kitap okumaya başlamadan önce kendine sorular çıkarmak için kitaba göz atıyorsun ve o esnada 6. bölüm başlığının Defol Dedektif olduğunu gördün. Bizim Okan dedektif hikayelerini sever. Acaba bu bölüm onun ne işine yarar diye düşündün ve bunu bir yere not aldın. O bölümü okurken bu soruya cevap aradın durdun. Emin ol, kitabın o bölümünü daha dikkatli, daha hızlı okuyacaksın. Ve o bölümden daha çok şey aklında kalacak. Ya da diyelim ki okurken bir cümle gördün. Aa, <laughs> ben bunu bizim Selim'e yollayayım. Tam da onun kardeşiyle yaptığı kavgaya benziyor bu olay diyebilirsin. Böylece cümle ya da kitap, cümle ve kitap bambaşka bir işe yaramış olur. O satırların senin daha fazla aklında kalması da cabası. 7. Okuduklarımı kime anlatabilirim? Öğrenmenin en iyi yolu öğretmektir. Daha bir kitaba başlamadan bu kitaptan öğrendiklerimi birine öğretmek amacıyla yola çıkarsan kitaptan daha çok verim alırsın. Buna Feynman tekniği de deniyor ve ben de bununla ilgili bir kayıt yapmıştım. Daha kitaba başlamadan kime anlatacağına karar verirsen kitap boyunca okuduklarını o kişiye anlatacakmış gibi okursun. Bu da hem odaklanmanı arttırır hem de içinde olumlu bir iç ses oluşturur. Hem de okurken anlayıp anlamadığını sürekli test etmeni sağlar. Okumadan önce iki tür soru çıkarabilirsin demiştim. Bunlardan birincisi olan genel soruları az önce 7 örnek soru ile anlatmış oldum. İkinci tür sorular daha doğrudan kitapla, kitabın içeriğiyle, anlatılan konuyla alakalı sorular. Peki bu soruları nasıl çıkaracaksın? Hadi bununla ilgili de birkaç örnek yapalım. Birincisi, öncelikle kitabın başlığını ve alt başlıklarını birer soru haline getirebilirsin. Ki bazıları muhtemelen soru halindedir. Bunun için kitabın içindekiler bölümünü incelemen bile yeterli. 2. Bazı kitapların bölümlerinin bölüm sonu sayfalarında özetler olur. Çoğu kitabın son cümleleri özet ya da o bölümün çıkarımlarını içerir. Daha kitaba başlamadan bölüm sonlarına göz at. Bunları oku ve buradaki ifadeleri soru haline getir. 3. Okuma esnasında okuduğun bir bilgiyi soru haline getir. Bu soruyu ister kitabın kenarına not al, istersen de bir deftere not al.
Soruları artırabilirim. Artık nasıl yapılacağını öğrendiğine göre bunu sen de yapabilirsin. Okumaya başlamadan ne kadar çok sorun olursa okuduğun şeyden o kadar çok verim alırsın. Bunu deneyip sonuçları ister yorum olarak ister sosyal medya hesaplarımdan bana ulaşarak benimle paylaş. Eğer bu içeriği beğenir, bir yorum yapar ya da sevdiğin birine yollarsan hem bana hem de başka insanlara bir katkıda bulunmuş olursun. Beni her nereden dinliyor, izliyor ya da okuyorsan o mecraya abone olmayı, arkadaşlarını da abone olmaya davet etmeyi unutma. Keyifli okumalar. Hoşça kal.